Ah, merhaba dede.
Merhaba canım.
<laughs> Hayırdır?
Ya vallahi halanla buluşacağız. Bana söyleyeceği bir şeyler varmış.
Ha, tamam.
Onun için geldim.
Geç dede, şöyle otur.
Ha.
Karnın aç mı? Bir şey vereyim mi?
Ha, yok sağ ol. Teşekkür ederim. Bir şey istemem.
Tamam.
Ama bir şeyler içerim yani. İstersen bir çay ver.
Çay. Tamam.
Şişt, Berke.
Ha.
Ne yaptın çocuğum?
Hala. İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Dedem orada.
Tamam, tamam. Dedenin azıcık bir işimiz var da. Sakın buraya anan gel geldim söyleme.
Ha, tamam.
Sonra baban duyarsa ben keser vallahi demedim. Hadi çocuğum demişler halası. Aslanım benim. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Merhaba Kemal Beyciğim.
Merhaba Gülfidan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun, çok mersi.
Ben de iyiyim gari, Allah'a şükür. Sağlığınız duacıyım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Halacığım çayı.
Sağ ol çocuğum.
Ortaya da tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sağ ol yavrum.
Sağ ol Berkeciğim.
Kemal Bey, uzun lafın kısası. Lafı uzatmaya hiç gerek yok. Benim 34 yaşında bir oğlum var. Çalışmıyor, iş bulamıyor.
Ha, tahsili ne?
Üniversite mezunu, felsefeyi bitirdi.
Felsefe.
Ha, felsefe. Kant sonrası Alman felsefesini çok iyi bilir. Bir arada varoluşçuluğa daldı, çıkamadı. Bak oğlum dedim, bırak bu işleri. Bilim bildiklerimiz, felsefe bilmediklerimizdir dedim. Ama dinlemedi beni, ne yapayım? Başka çare kalmadı. Ben de onu artık hani şöyle devlet dairelerinde kadrolu, sigortalı bir iş bulalım da oraya yerleştirelim diye düşündüm. Siz eski müsteşarlardansınız değil mi?
Evet.
Eğer bir iyilik babalık edersiniz onu bir devlet dairesine yerleştirirsiniz herhalde.
Vallahi Gülfidan Hanım, elimizden geleni yaparız ama biliyorsunuz yani bu zamanda da öyle pek kolay değil bu işler.
Doğru doğru, haklısın da benim oğlan filozof düşünür. Versinler bir tane odunu, akşama kadar düşünsün dursun orada.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.